Halime, merhabalar, ben İstanbul.
Merhabalar.
Emine, gezi hakkındaki görüşlerini alabilir miyiz?
Gezi ilk öncelikle çok güzeldi. Beni en etkileyen ise mesela bir imparator heykeli gördüm ve imparator bir çocuğun üzerine basıyordu. Ve yine mesela bir kadın vardı. Kadın çocuğuyla birlikte sarılarak da ve bunlar gerçekten çok çok toplumla birlikte olduğu için beni çok etkilemişti.
Teşekkürler görüşlerin için. Merhaba kızlar, gezi hakkındaki görüşlerinizi alabilir miyiz?
Merhaba. <laughs> Gezi çok güzel. Böyle her şeyin böyle küçük küçük detaylarını görmek çok güzeldi. Tarihlerini görmek aynı şekilde. Ee, bu bundan aynı şekilde altta da vardı böyle. İçinde bir tane ne vardı? Ceset vardı mesela. Ee, kemiklerini gördük orada. Onları görmek çok güzeldi. Atmosferi de çok güzel. Bir de arkadaşlarımız olunca daha güzel oluyor. Böyle tartışıyoruz, konuşuyoruz falan. Bayağı güzel bir yer yani. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler. Siyer dersinde bizim haller. Zehra, gezi hakkındaki görüşlerini alabilir miyiz?
Bugün Arkeoloji Müzesi'ni ziyaret ettik. Ee, Anadolu ve dünya tarihine ait çok güzel eserler vardı. Özellikle lahitler ve yazıtlar çok dikkatimi çekti. En çok beğendiğim ise İskender Lahdi'ydi.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.